Gel bakalım kameraman gel çek bakalım şöyle güzel bir. Arkadaşlar bugün de İznik'teyiz hep beraber. Cümbür cemaat.
Aynen.
Oğlum öyle şey durma şimdi etrafı çek bak çek. Gölü falan çek.
Evet, İznik Gölü. Şöyle. Burada çok güzel bir iskelemiz var. Suyu da çok güzel. Tam yüzümlelik. Merak görüyor. Mükemmel bir yer buraya. Evet ya, kumlar ayağım giriyor. Kum tabii. Evet arkadaşlar, bugün İznik'teyiz gördüğünüz gibi. Yani mükemmel bir yer burası. Şöyle e, gölü göstereyim etrafına. Tekrar babamın yanına gidelim. Babam orada. Evet, babamın gelin yanına gitti yürük. Selamun aleyküm. Bu da Emicem.
Unutma işte he. Ha.
Bizim aile. Bugün de mangaldayız.
Bak buraya bakın. Buraya bakın da. İznik olduğunu belli olsun.
Etraf çok güzel ya.
Neyse tamam, geri kalan da arkadaşlar size anlatırız o. Daha deniz var, göl var, oraya bakacağız. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi İznik'te akşam saatleri. Bizim birader, iki tane yeğen, işte bizim asker. Şu anda gölün yanındalar. Çok güzel, muazzam bir manzara arkadaşlar burası. Buraya gelip yüzüyorsun. Burası kumsal, güneşleniyorsun. İstersen bu yolda spor yapıyorsun. Ve burada da pikniğini yapıyorsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok güzel ve muazzam bir yer. Uzadıkça uzuyor gidiyor. Baya baya bir gidiyor ve burada bir rıhtımımız var arkadaşlar. İsteyenler oraya giriyor, resim çekiniyor. Kimisi rıhtımdan attı ama tehlikeli bir yer. Şöyle göstereyim size tekrardan. Burası baya bir büyük.
Şu yolu da göstereyim ben size buradan. Burası da bayağı bir uzun büyük bir yer. İleride güzel lokanta mı? Çay bahçesi gibi yerler var. Çok güzel gecelerde. Buraya gelip de kamp yapanlar var. Bir gün iki gün kalanlar var. Yatanlar var. Şöyle yapalım. Gösterelim şöyle milleti. İşte burası da göl. Akşam oluyor artık herkes çekiliyor arkadaşlar. Ha, yüzenler var birkaç kişi ileride. Ben rıhtım. Kimisi işte resim çekiliyor, kimisi işte manzara seyrediyor, temiz hava. Burada da yürüyüş yolu. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Benden bu kadar. Beğenen elleriniz dert görmesin. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.